Ayağım şiş olduğundan dolayı yürümekte zorlanıyorum. Ondan dolayı yaradan yaraya da bakamıyorum. Yara var ayağımın altında. Şekerden iyileştiremedim. Bir, bir türlü kan, her zaman kanıyor yani. Ben Dursun Emmi'nin çay ocağında kalıyorum. Kimsem de yok yani. Gözüm şu an görmez oldu. Gözüm gördüğünde yövmeye mövmeye işlerine gidip geçiniyordum. Ondan da oldum. Gözüm göre, görmediğinden gidip çalışamaz oldum. Geçinemez oldum abi işte tek başıma. Ayak şiş, yara. Bakamayayım, yaraya da bakamayayım. Öyle ayak şiş kaldı. Gözüme de vurunca zaten hiç kendime de bakamaz oldum. Hastalığım şeker hastasıyım. Rapora da başvurdum. Rapor da aldım ama çıkmadı daha. dokuz yüz elli lira aile destek alıyorum. Ondan geçiniyorum abi. Başka da hiçbir param yok. Eşimden ayrılalı bayağı oldu. Çocuklar vardı ufakken, yanında büyüdüler. Bana bilmezler şu an. Ne bulursam onu yiyorum. İşte Dursun Emmi çay ocağında kalıyor. Sahip çıkan kimse yok. Dursun Emmi'nin verdiği barakada kalıyorum. Onun da pencereleri niye yok abi işte. Pencereler niye olmadığı için üşüyorum, donuyorum. Yani odunum yok, kömürüm yok.
Ben pazarda çadır yapıyorum, çadırlık. Kimse bak, bak, bakan yok bu Ahmet'e. Öyle arada kaldı. Ben de alırım. Ben şey vardı, bırakamadım, bırakamadım ettim, bana verdim. Pencere yok, kapı yok. Soğukta perişan oluyor.
Ahmet İmrek kardeşimi daha öncesinden beri tanırım. Daha öncesinde sağlıklı ve dinç bir arkadaştı. Sonra hastalandığını duydum. Geldim baktım ki gerçekten işler acısı. Devletimin ve milletimin sahip çıkmasını istiyorum. Gerçekten şu an zor durumda. Baraka bir yerde kalıyor. Soğuk, odun yok, kömür yok. Allah rızası için sahip çıkılmasını istiyorum.